Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün Paquito kahramanını oynayacağım arkadaşlar. Ama hemen şuradan şunu almam lazım. Alabildim mi? İnşallah. Değiştirebildim mi? Değiştirememişim. Savaşçı amblemiyle girdim. Suikastçı amblemiyle girecektim aslında. %6'lık hasarla girecektim. Videoya gireyim derken unuttum. Hep böyle oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Güzel bir maç geçer. Umarım like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gold lane'de takılayım biraz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şimdi şu iki itemden sonra rakipte bakalım bir tane AP var. Diğerleri full AD arkadaşlar. Hemen buradan antik zırh ya da vahşi güç zırhı yapıştırabiliriz. Paquito alacağını bilsem Van Van alırdım. O yüzden en sona sakladım ya Paquito'yu. Almadım. <laughs> Çünkü Van Van'ı dövüyor. Aha, Martis. Ana oğlum, insan ikinci skill açılıyor. Botan. Botan 21 kardeşim bak. İlk başta ikinci skill açsam bu kadar uğraşmayacaktım. Ha şöyle ya, ha şöyle ya. Evet, evet, evet. Evet. Bu.
İlk kan.
Aradığım heyecan bu işte.
Geri çekil. İyi oyundu.
Vur Botancım. Bir de saflaştır almışım. İnfazla girseydim keşke. Botan. Ben bir base atıp geliyorum hemen. Aa, base attırmadı. Attırma attırma. Babaanneni emçükleyeceğim ben senin, beklesen. Ha, şu an vurdun.
Geri çekil.
Abi Paquito da çok güçlü hero'lardan bir tanesi. Yani çok böyle durdurulamayan kahramanlardan biri.
Düşman katledildi.
Şu an vurdun.
Takım arkadaşın katledildi.
Sakin oyna. Sakin oyna Eslan.
Düşman katledildi.
Obo! İleri çok hızlı bastım. Teşekkürler. Ya oğlum dayak yiyeceksin. <laughs> Artistik yapıyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Çıkar mıyım ben o base'in altından? Bir de bekliyor artist.
Düşman katledildi.
Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Tabi tabi. Şöyle base atarak birinin geldiğini fark etmedik zaten.
Bak şu an öldüm. Bak şu an öldüm arkadaşlar. Bunların ormanı kim bu arada? Saber'mış. Saber'da çok fazla tokatlamışlar.
Ulti kullanıma hazır.
Yer değiştirdiler ha.
Evet evet biliyorum. Hemen şuradan çıkayım. Van Van sal taşıyayım, adamın nick'e bak. Ne oldu? Artistik yapıyordun. Ulti mi vuracağım? Gel. Helal kardeşime. ADC'ler uzaktan güzel vuruyor ya. Hadi be, onu biraz daha erken basabilsem. Basamadım. Buradan hemen çıkalım abi. Hadi be, çıkamadım. Gel buraya Fatih.
Seri katil.
Öldü o da.
Adamın ultisi dönmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Adamın nicki çok komik ya.
Düşman katledildi.
Hadi gülelim hep birlikte.
Toplan. Toplan. Lord'a saldır.
Botancığım ben geldim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ölmem Botan. Botan sakin ol Botan. Botan. Lan ulan ölmedi herif ya. Bilsem ikinci yeteneği koyardım ya. Ölür diye dedim ultiye basayım geri çıkayım. Yemedi. Çık buradan.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kana susamış.
Gene yer değiştirdi bunlar, bak gene burada geldi karşıma. <laughs> Adamlar böyle yapa yapa kasılamayacak. Alt lane'i yarıldı çünkü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel gel. Aklını alacağım oğlum senin, gel. Adam felç geçirdi burada.
Of of of. Abi şu Paquito'nun hasarı 2 itemden sonra uçuyor ya, ben çıldırıyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Karına gitti. Saber arkada. Dikkat edin. Gel gel, bana doğru gel, bana doğru gel.
Düşman katledildi.
Nice.
Bir düşmanı katlettin.
Bu Sun da çok pis vuruyor be. Ben mid'i açmaya çalışacağım. Brody yukarı açıyor çünkü. Neyse, mid daha önemli.
Kuleniz yıkıldı.
Aldım kuleyi.
Takımın bir kule yıktı.
Brody nerede kalmıştık? Geliyorum.
Saldır!
Düşman kayıp. Güzel. Ay adam öldü.
Seri katil! Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Giremez kule altı, boş ver. Hiç zorlama.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyoruz arkadaşlar. Gümbür gümbür, merak etmeyin.
Toplan!
Brody geldim.
Saldır!
Vur lan Angela. Aklını yararım senin. Tamam, çık artık içimden, git. Gıdıklanıyorum, git.
Toplan!
Abi ilk baştaki hatayı telafi ettim ya.
Saldır!
Bu buradan güzel. Alalım hemen kuleyi.
Takım arkadaşı bir kuleyi düşman katledildi.
Beni ne çekiyorsunuz oğlum?
Seri katil! Geri çekil.
Çık oradan.
Buraya kadar.
Adamlar psikopat gibi kovalıyor. Ben bir base atıp geliyorum. Ulan ulti yedim.
Takımın bir kule çekil.
Paquito sattın beni. Ne yapayım? <laughs> Paquito diye beni sattın diyor. Oğlum ne yapabilirim ben orada?
Kadar.
Orada hiçbir şey yapamam. Geliyorum ona. Ah be.
Seri katil. Ulti hazır değil.
Çok güzel. Lane'e gidiyorum. Bir şansımı deneyeyim dedim kanka. <laughs> Kill YouTuber'ın umudu <laughs> ekmeği.
Düşman katledildi.
Bir umuttur kill almak.
2'de 2.
Çok güzel.
3'te 3.
Manyak. Alamaz. Alamaz alamaz. Canı çok azmış. Takashi Takashi. Sakin olun. Takashi Takashi Okasho. Makato. Aha ulti yedim. Ulti yedim. Sol yanımdan. Yaralandın mı ey can? Arkadaşlar iptal oldu. Kasıldım diyorum. Gümbür gümbür diyorum. Kimse anlamıyor. Şimdi abi şuradan bir büyücülerine ben pek ihtimal vermiyorum ya. Büyücü dedikleri Kadita zaten. O da 4'e 6 oynatmışsınız. Bir de Paquito kalmıyor yani. Kalmışken oynamak istiyorum.
Takımın lordu katletti.
Adamlar ne saldırdı kopyana be. Adamlar kopyanla savaşıyor. Franco çekmesin.
Ulti hazır değil.
Kaç kişi vuruyorsunuz lan, yavaş.
Takımın bir kule yıktı.
Ben şuradan hemen çıktım.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Dikkat edin, dikkat dikkat. Karina onu niye yaptın ki?
Buraya kadar. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Kule gitti, kule açıldı, gel.
Geri çekil.
Çıkın çıkın.
Toplan. Saldır.
Oraya giremeyiz bence, çok büyük sıkıntı. Tamam ben HP'yi fullledim. Oo Martis baba.
Ulan. Adamın kaçtığı HP'ler.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel damage.
Abu.
Ne haber lan? <laughs> Angel ulti atmayı bekliyor da. Şu an için gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Botan, Botan. Sana yakışıyor mu Botan?
Düşman katledildi. Kana susamış.
Alter.
Ne oluyor lan burada? Ha?
Katledildi.
Burada ne oluyor oğlum?
Tekme at.
Lan senin öz babaanneni kaçırayım ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geberdin. <laughs> Beni kesmeye çalışıyorlar ya. Arkadaşlar paquito işte bu yüzden banlanıyor.
Düşman katledildi.
Gel gel. Bir şey göstereceğim.
Toplan. 2'de 2.
Haydi.
3'te 3.
Gel gel gel, manyağım var gel. Durdurdum. Vurdum. Hadi be. Ha gel. Gel Savage. Ah be. Abi yapamadık. Olmadı abi. Özür dilerim abi. Hadi al onu. Kalır mı sende? Yok. Alsın, sağlık olsun. Güzeldi güzel.
Hoş geldiniz.
Evet, ikinci defa paquito kaldı. Hemen videonun arkasına eklemek istedim arkadaşlar. Bu sefer %6 rünüyle girdim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama fiske infaz almadım çünkü rakipte görmüş olduğunuz gibi Johnson, işte ne bileyim Mia, Chenji, Alucard falan, belki kaçma durumumuz olur diye alma gereği duymadım.
Milyonlar doldu.
Bu arada ilk maç şey de yapmamışım. Gelirken ikinci yeteneğe sürekli basmamışım. Doldurmayı unuttuk. Kim gelecek XP'ye? Chu. Güzel. Chu'ya şöyle bir tekme, şöyle iki tekme. Güzel. Yarı yarıya çıktık. Hemen basalım şöyle.
Tamam bak öldüm. Bak ölüyorum. Aa, öldüm. Şu dayağı yersin. <laughs> Gel gel. Çok agresif yapıyorum bazen şu karakterle. Sakin ol dostum. Bunda fiske var mı acaba? Bakacağım şimdi. Minyon abi beni öldürmesen mi acaba? Baba minyona bak, psikopat minyon. Hemen base çakıyorum, geleceğim. Oğlum gittim ben, alo. Seni de döveceğim oğlum, bekle, sakin ol. Sakin ol. Relax. Gabilyan. Gabilyan ölüyor Gabilyan. Dur kardeş ben geldim, bilgin olsun.
Lord'a saldır.
Nerede bu? Şu düşman kayıp.
İlk kan.
Bilginiz olsun.
Geri çekil.
Yan çalılarını bir Q atıp alıyormuş.
Battle spell in cooldown.
Şş, bırakın lan adamın. Bak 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 bak.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı
Belki yok.
Yo yo rahat ol.
katletti. Bir düşmanı katlettin.
Rahat ol sen, rahat ol. Fatih Efendi.
Buraya da gelir ha.
Gelmem. Kanka alamayız orayı. Bak yarı canım var, beni gaza getirme, patlarız şimdi.
Geri çekil. Kayıp.
Ölmedim o.
Kaç öldü.
Za.
Beni attı lan.
<laughs> Seni attı. <laughs> Ben de ona gülüyorum. Adamın kahraman kitlemesi açık değil galiba.
Ben seni atar diye ona güvendim.
Ben de dua ettim içimden kanka, galiba <laughs> dualarım kabul oldu. Dedim inşallah seni atar. Niye beni atıyormuş ayrıca? Hop Roger abim geldi.
Düşman katledildi.
<laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Çok iyi. Alucard aşağıda kankam, alalım burayı.
Üf, tertemiz 168 gold. Kaçtım ben.
Kule yıktı.
Abi şimdi ikinci baltadan almadan önce ölmemek için buraya bir vahşi güç zırhı ekliyorum. Şimdi Alucard, Mia, ekstradan bir de Chu var. Tek yememek için alacağım ilk item bu olması lazım benim için. Burayı da açabiliriz. Tertemiz gold var, bak bak bak, kulenin içindeki bedava paraları görüyor musun? Gözlerim parıldadı, gel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Aslında neyse dur dur, Chu yukarıya alıyor. Sen almaya çalış orayı. Güzel. İyi sağlam goldladık ya bence. Şu kardeşim karşında bir AD karakteri var ha.
Topuk topuk topuk.
Bak öldüm şu an. Şu an bir daha ölüyorum. Araba geliyor.
Araba.
Sana çarptı. <laughs> Aga be.
Katil.
Aga be.
2'de
Agalar. Agalar. Ben buradayım. Güzel abi, tertemiz. Güzel de aldılar da orada gelmeniz iyi oldu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu midi yaralım ya artık. Ana.
Düşman katledildi.
O minyonları ultiledi. Ama alır mıyız? Yok. Alamayız. Araba geldi.
Seri katil.
Aga be. Aga be. Çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
İyi yardırmaya başladık. Şu ben geliyorum. Bekle oğlum, ecelin geliyor, bekle. Ne haber? Ben tekmelesene. Tekmele tekmele. Oo! Tekmeledi. Abi oyun başı böyle agresif yapıp sonra düşüyorlar ya. Mesela ben buna çok bayılıyorum mesela. Çok ilginç bir olaydır. Mesela bak Martis de mesela bu karaktere ilk başlarda fazla vuruyor. Ama sonrasında ne oluyor? Patlıyor.
2'de 2. Buraya kadar.
Baba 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 baba. Bak bak. Ölür müsün? Oh.
Katil.
Oh yeah.
Bir kule yıktı.
Araba geldi ama pazara gitti. İşte şimdi anladınız mı neden zırh aldığımı arkadaşlar? Hop pazara. Bay bay. Babaannem de dodge mekanikti oğlum beni. Refleks benim babaannemden sonra çıkmış bir kelime. Anladın mı? Mantığını öyle kavramış yani. Kelime anlamını kazanmış.
Seri katil.
Çocuğum merhaba canım. Çay içer miyiz? Minyonlara karşı. Şimdi şu ikinci baltayı da aldık mı 10 numara olacağız.
Kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Gel gel geri gel geri. Geri gel. Belki dedim hani çıkar da kule altına falan atmaya çalışırken ölür. Sakin olun arkadaşlar. Ne bu sinir ne bu öfke. Bir umutsuzluk patlatalım şuradan. Lazım olur bize. Oğlum niye hepiniz böyle bir kule altında böyle bir kaldınız ya? Fatih görüşürüz.
Bir kule yıktı.
<laughs>
Yapma.
Kanka 4 kişiler biliyor musun? Bak satmadım al işte geldim. Al işte bak nasıl dövüyorlar bak.
Ya ne saçma.
Bak nasıl dövüyorlar bak. Görüyor musun? <laughs>
Katledildi. 2'de 2.
Kardeşim sen ölürsün de ben yaşar mıyım be?
3'te 3.
Bak manyak git manyak.
Takımın bir
<laughs> Mia çok pis vurdu.
Helal olsun.
İnanılmaz bir hasar verdim ya. Şurada beleş bir mavi var lan gel çalalım gel. Gel sana mavi aldırayım kanka gel.
Takımın bir kule yıktı.
Hmm.
Gel onlar maçı bitirsin gel biz eğlenelim gel. <laughs>
Susamış. Geri çekil.
Hadi kim alacak?
Ah.
Buraya kadar.
Mis gibi bak. Mavili Lolita oğlum bundan iyisi var mı ya?
Tabii. Yürü.
Ana oradan o turbo. Darararara kafa atacağım bışık. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Adamlar felç geçirdi ha.
Bir Lord'u alalım artık.
Evet.
Roger neredesin? Mid'de. 12'yi beklemeye gerek yok bence. Hemen direkt alıp bitirelim erkenden. Aa beleş red alırım.
Bir düşmanı katlettin.
Adamın ölümsüzlüğü var mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Gerçekten mi? Malukar'da ha? Kaçamazsın kankam, kaçamazsın. Bak bu Paquito'dur. Şimdi şu umutsuzluktan sonra bir de ölümsüzlük patlatayım ben. Arada kalırım falan.
Takımın bir kuleyi.
Gel biz Lord'a başlayalım o zaman. 30 saniyeye gelir. Gerçi bekle ya. Büyüsün bari, 30 saniyesi kalmış şimdi. Şey yapmayalım. Mavini al gel canımın içi. Çarpatma ama. Gel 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 gel, bekliyoruz bekliyoruz gel. Bunlar ne yapıyor lan burada? Bak şimdi ikisi de ölecek, Lord'u kaybedeceğiz. <laughs>
Geri çekil.
Nana gitti. <laughs> O Nana adamı tekledi neredeyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel gel.
Geliyor zaten.
Onlar orada parti var zannediyor şu an, gel.
Takımın lordu katletti.
Aa bak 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 bak. Anana. Lan oğlum arkadaşımı bırak.
Düşman katledildi.
Adam geldi ama geldiğinde pişman oldu.
Düşman katledildi.
Allahu Ekber. Bışık.
2'de 2.
<laughs>
Seri katil.
Haydi bunlar da yenilgiyi kabullendi arkadaşlar.